Enes ya of canım çok sıkı. Ne oldu Öykü?
Bir tane oyuncak buldum.
Bu da ne? Bir göster.
Bakın ise böyle.
Ver bir. Bu Hudu bebek mi yoksa? Dur bir dakika.
Bu da bebeğe benziyor.
Öykü. Öykü. Öykü.
Olmuyor. Ben de elimde oluyor.
Olmuyor mu? Olacak ya.
Dur sal dur bir dakika sallanıyor. Öyküye dönüştü bu. Ciao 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 ciao.
Öykü.
Abla. Abla.
Ne oldu? Neler planlıyorsun?
Yapayım mı? Öykü.
Hayır hayır.
Şimdi. Hani hadi. Miray. Miray. Miray.
Hayır. Aa. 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 Aa, aa, ne yapıyorsun Enes? Öykü, kurtar beni, koş elinden al. Aa, ay.
Hayır.
<laughs>
Elim.
Enes, Enes, Enes.
Hayır.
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 Hop,
Oy, oy, oy.
Dur, dur, dur. Dur.
Öykü ver, ben ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Öykü ver. <laughs> Kaçtı çocuk zıplıyor.
Şeba, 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 şeba.
Loli loli la la la. Loli loli la la.
Öykü ver ver. Ver. Şimdi Enes'cim seni hemen döndürelim şöyle.
Bana ver, bana ver abi.
Hayır. <laughs> Kafası koptu. Öykü çekiştirelim elimizde. Aha.
Ya.
Aha, elimizden çıktı. Hayır Öykü, sakın izin verme. Ay. <laughs>
Şeba, e, Miray, Miray, Miray.
Hayır Öykü, ne yaptın?
Hop, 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 hop.
Aa, hop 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 hop.
Hop, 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 hop.
Hop ay.
Yeter.
Ver. Enes, Enes, Enes.
Şunu al.
Enes canın acıyor, öyle yapma. Şu Dudu bebeği ortalıktan kaldıracağım arkadaşlar.
Ver oyuncağı.
Arkadaşlar aklıma kötü şeyler geliyor.
Ay.
Ne yapıyorsun Enes? Hayır. Kendine vuracağım.
Öykü, öykü, öykü.
Ne yapıyorsun? Hayır yapma.
Yapacağım abla.
Yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Yapacağım.
Hayır.
Yaptım bile. Ben bunu aşağı atacağım ya.
Atayım mı?
Hayır.
Atayım mı?
Hayır.
Attım.
<laughs> Ben buraya ışınlamam lazım bebeği. Bir, iki, üç. Aa, hayır Enes ver onu.
Buraya gelsin.
Enes bırak. <laughs> Enes Öykü'nün canı acıyor. Öykü ne hale getirdi seni? Kamera Enes'e ışınlansın, bebek bana ışınlansın.
Aa.
Ne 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 ne.
Şu, şu anda öyküye yapıyorum, haberin olsun. Daha arkadaşlar Enes Enes demedi, ben Enes şuradan küçük küçük bir tane.
Enes, Enes, Enes. Şama, şama, şama.
Arkadaşlar. Ay, ay.
O balerina cappuccino.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor. Hmm. Hmm.
Balerina cappuccino.
Aa.
Öykü, öykü, öykü.
Hı?
Bu ya. Enes, Enes, Enes taklatman lazım.
Hayır.
Hoppa, hemen kamerayı alayım.
At takla bakalım arkadaşlar, taklattırayım. Attırdım.
Oh, ayağı.
Bu videomuzun da sonuna geldik.
Bana, bana.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Miray, Miray, Miray.
Hayır.